Saygı, mesela Mustafa Kemal'in 2. Mahmut'a çok büyük hayranlığı olduğunu, saygısı olduğunu biz biliyoruz. Hatta kendisine geliyor o zamanın Hanifi alimlerinden bir tanesi. Paşam diyor, zamanında Gavur Mahmut dediler diyor bu yaptığı reformdan dolayı. Vallahi bu reformların sonunda size de Gavur Mahmut diyeceklerinden korkuyorum diyor. Mustafa Kemal diyor ki yani biz onları düşünsek zaten bu işlere girmeyiz. Nitekim öyle oluyor bak. Gavur Atatürk oluyor. Gavur Mahmut'un kaderini Gavur Atatürk devam ettiriyor. Şimdi bakın bakalım kim gavur kim Müslüman. Yani İslam'ın, Hanif İslam'ın, Allah'ın yeryüzüne indirdiği o Hanif İslam'ın önündeki en büyük bela soft selefilik, sert selefilik yani selefiliktir. Yani bu beladan kurtulmadığınız müddetçe size de akılla yer yok, bilime yer yok, sanata yer yok, hiçbir gelişme yok. Gelişmelerin karşısında duvar gibi duruyor bu selefi. Yani Avrupa'da Katolizm neyse bize selefilik o. Avrupa Katolizmden kurtuldu, Protestanlığa geçti. Geçenler Almanya, Fransa, İngiltere üçgeninde. Batı, Kuzeybatı Avrupa, Protestanlığa geçebilen bölgeler gelişti, yürüdü, gitti bakın. Niye İtalya, İspanya, Yunanistan'dan bir adam, bir cacık olmadı? Çünkü onlar hala Katolik kaldıkları için. Çünkü o günah bu günah. Her şeyi papaya soruyorlar, papaza soruyorlar. Anlatabildim mi? O yüzden Hanif İslam ve Selefilik denklemini anlamadan çözemezsin. Niçin Abbasi'de bu kadar büyük medeniyetler, bilim adamları, İbn Sina'lar, Farabiler yetişmiş Selçuklu'da? Niye daha sonra durmuş abi bu? Niye kesilmiş bu? Niçin hani Osmanlı ilk döneminde medreseleri kurmuş, tam iyi bir şey ama mesela Sahn-ı Seman, Fatih orada bir atraksiyon yapmış. Mimar Sinanlar, Piri Reisler hep oranın öğrencileri bakın. Ama hep içini boşaltmışız bundan. Çünkü biz Selefi, ya bu kanser hücresi gibi bir şey bu Selefi akımlar. Girdiği yerde hücreleri kanser yapıp bulaşıyor. Hücreden hücreye atlıyor. Hani metastaz diyorlar ya. Metastaz yapan bir zihniyet. Onun için bizim bu denklemi anlamamız lazım. Mustafa Kemal bunu çözmüş. Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kuruyor. Mustafa Kemal'in bizzat kendi beyanı bakın. Hanefi Maturidi çizgi. Kendisi diyor ki Maturidilik daha akla yakın, akla yatkın, bilime, sanata açık bir İslam anlayışıdır diyor İmam Mustafa Kemal. Bunu Mustafa Kemal'de anlatacağız. Çok ilginç tespitleri var. Bugün çıkın dışarıya. Siyasetçinin %99'u Maturidi nedir, Eşari nedir bilmez. Yani genel başkanından tut, ilçe başkanına kadar bir test yapalım. Tamam mı? Bugün Atatürk'ü beğenmeyenler var ya, siyasal İslamcılar. Onlar da bilmez bunun ne olduğunu. Onlara çocukluktan bir İslam diye bir şey öğretilmiştir. Hurafelerle, içi bir sürü yalanlarla, dolanlarla, hikayelerle dolu masallar öğretilmiştir.